Avrupa'nın kendisine göre karanlık bir dönem diye belirlediği Orta Çağ denilen şey, ki bize göre karanlık değildir. Orta Çağ denilen kavram bin dört yüz elli üçün Mayıs ayında son bulmuş, yepyeni bir çağa girdik. Çağ değişti, dönem değişti. Bir imparatorluk tarihten, e, dünya üzerinden kazındı ve tarihe havale edildi. Doğu Roma İmparatorluğu, Bizans İmparatorluğu bitti. Buraya insanların yerleşmesi, Müslümanların bulunması ve bu Müslümanların bu şehri İslamileştirmesi gerekmektedir. Dikkat! Şu an bu sözleri söylerken yürüdüğüm Fatih'in Kadınlar Pazarı kısmı, dikkat, Osmanlı'nın İstanbul'u fethettikten sonra kullandığı, ürettiği, yaptığı ilk Müslüman mahallesidir. Buraya Fatih Sultan Mehmet Han tarafından getirilen Müslümanlar, Karamanlılar Büyük Karaman Caddesi'ne, Samsun Çarşambalılar Fatih Çarşamba'ya, Niğde'ye bağlı iken şimdi şehir olan Aksaraylılar Fatih'in altında Yeni Kapı'nın üstünde bulunan Aksaray semtine yerleştirildi ve bu bölgeler kendi isimleriyle anılmaya başlandı ya. Büyük Karaman'dan, Çarşamba'dan, Aksaray'dan daha önce, daha eski bir Osmanlı İslam mahallesi vardı. Orası Saraçhane adı verilen Bozdoğan su kemerlerinin bulunduğu yerdir. Yani orada şu an Kadınlar Pazarı bulunmaktadır. Sevgili dostlar, Osmanlı'nın İslami anlamda e, şehirleştirdiği, medenileştirdiği, benleştirdiği ilk yer, ilk Osmanlı şehir merkezi burada kuruldu.
Peki buranın şehir merkezi olmaktan başka bir özelliği var mı? Elhak. Tabii ki var. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Dünya üzerinde kadına sekiz yüz elli yedi yılında Milano Konsülü'nde koca koca kardinaller, Papa'nın yetkilendirdiği büyük büyük papazlar tam bir hafta boyunca Milano'da toplanmışlar ve tek bir gündem maddesini konuşmuşlar. Tek bir gündem maddesi. Bir hafta süren sekiz yüz elli yedi Milano Konsülü'ndeki bu tek gündem maddesi kadının ruhu var mıdır? Bir hafta sürdü. Bir hafta sonra bu kelli felli adamlar, büyük büyük adamlar kararlaştırdılar. Tavuk nasıl kanatlı ama kuş değil ise kadın da insan gibidir. İnsan görünümlüdür ama insan değildir. Bu söz sekiz yüz elli yedi tarihinde, e, ilan edilen Milano Konsülü'ndeki o kardinallerin sözüdür. İşte dostlar, Avrupa'da kadının insan olup olmadığı konuşulurken kadına henüz insanlık payesi verilmemiş iken İslam'da Allah Resulü veda hutbesinde kadını azizleştirmiş, kötü söz söylemeyin demiş, bütün Müslümanların girmek istediği ve kendi çapınca mücadele ettiği o cenneti bir kadının ayakları altına koymuş. Kadını in, hayvan bile olmadığı dönemlerde, hayvandan bile bir katman daha aşağı olduğu dönemlerde çekmiş, olur mu öyle şey demiş. Erkek nasıl bir insansa kadın da öyle insandır demiş. İlk ve tek dindir. Ve burası dostlar, sıkı durun. Fatih Sultan Mehmet Han'dan sonra şehirleşen, İslamlaşan Fatih'te burası kadınlar pazarı olarak kullanılmış.
İki tane kadınlar pazarımız var. Biri Cerrahpaşa'da Arkadya Meydanı olarak bilinen Roma İmparatoru birinci Theodosius'un milattan sonra üç yüz doksan beş tarihinde Roma İmparatorluğu'nu on yedi yaşındaki oğlu Honorius ile on dört yaşındaki oğlu Arcadius arasında böldükten sonra Yunanistan ve doğusunu Doğu Roma olarak belirlemiş ve oğlu, ufak oğlu Arcadius'a buraları vermiştir. Orası yedi numaralı tepedir ve Arcadius sütunu bulunmaktadır. Bir mahalle arasında Arcadius sütununun olduğu yerler Cerrahpaşa'ya kadar olan bölge kadınlar pazarıdır. Burası da kadınlar pazarıdır. İslami anlamda Osmanlı'ya derin olarak bakmayan, Osmanlı'yı Avrupa'dan okuyan Katip Çelebiler, Hasan Halifeler, Naimalar, Peçeviler, İbrahim Peçuliler varken Joseph von Hammer'den Osmanlı okuyanlar buralara kadınların köle olarak satıldığı yer Nasıl ki tavuklar tavuk pazarı, nasıl kuş pazarı varsa burası da kadın pazarıdır ve burada kadın ticareti yapılmaktadır biçiminde yazmışlar, anlatmışlar, çizmişler vesaire. Ve biz bu insanların öğrettiği tarihi okuyarak büyüdük maalesef. Hakikat hiç öyle değil. Burası kadınlar pazarı ama kadınların satıldığı, kadınların köle olarak satıldığı pazar değil. Müşterisinden temizlikçisine, tezgahtarından dükkan sahibine hepsinin kadın olduğu, sadece etrafında güvenlik gereği erkeklerin bulunduğu, içeriye erkeklerin girmesinin yasak olduğu bir kadınlar dünyası pazarının bulunduğu yerdir ve burası kadınlar pazarıdır. Burada kadın satılmaz, burada kadınlar mal satardı. İşte bu tarihi nereden ve hangi açıdan okuduğuna ve seyrettiğine bağlı olarak değişen bir bilgidir. Bir kere daha söyleyeyim ve son kere daha söyleyeyim. Osmanlı'da kadınlar burada satılmazdı. Osmanlı'da kadın köle pazarı burada değildi. Burada kadınlar mal satarlardı. Kadınların mal sattığı yere de kadınlar pazarı denmiştir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.